Kızlar alın bu kirazdan, bitiyor birazdan.
Ay Altan Veli Efendi caddeye inmiş. Kızlar hipodroma kadar bırakalım mı?
Son 400 metre Thunderbird yarışı bir boy farkla birinci bitiriyor sevgili seyirciler.
Gürkan'ım ben bunlara bir sürtüneyim var ya, bütün şehrin elektriğini üretirim ha.
Kızlar arkadaşımı duydunuz. Trafoyum diyor, trafo.
Ne trafosu Gürkan'ım? Nükleer enerji, nükleer.
Kızlar yanardağ gibiyim. Patlamak üzereyim.
Ay ne var be falan.
Gene olmadı değil mi Gürkan?
Gene olmadı Altan. Yüzüm koptu. Yüzüm koptu. Yapmayın.